Aha. Aha canavar. Nasıl döneceğim ki ben geri? Geri dönemiyorum.
Kafanı çevirerekten yapacaksın.
Ha, dur şu şuradan.
Şuradan değil
Ama çok hakikaten çok geri.
Bakamadı.
Yazıklar olsun. Sen yedek subay olacaksın yedek subay.
Hakikaten çok kötü ya.
Yürü yürü ileri yürü şeyler.
Ali yapsın Ali.
Allah kahretsin. Hakikaten çok kötüymüş bu ya.
Okuyor.
Aha, aha geldi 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 üstümde.
Basılı tut oraya hep he, he, onu kımıldat hep.
Ha sen, sen şimdi
Merdivenin oraya geldin
Ben
sen sıra gelsin.
mi?
oynamam ben oynamam.
Merdivenden aşağı indim ben.
Geçtim oradan.
Aha ışık yandı kaç. Adam yanımdaydı kaç.
Mehmet'e bak dönüyor döndü geldi.
Kaç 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 yukarı.
Ali'ye ver Ali'ye Ali'ye.
O...
Çok kötü ya. Üstüne yürüyünce bir şey olmuyor ama.
Ya. De devam et devam et.
Ya sen sen sen
Devam edemiyorum yakaladı beni ya.
Yakalandı. Yakalandı.
E, yakalayınca bitiyor mu oyun?
Bitiyor bitiyor ya.
O zaman ben de yakalandım.